Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar birlikteyiz. Başka bir işimizde, başka bir projemizde. Bugün e, İzmir'in Karabağlar ilçesi Günaltay Mahallesi'ndeyiz. Eyüp Bey'in tezgahını yapıyoruz bugün. Montajımızı yaptık, bitirdik. Gördüğünüz gibi beyaz zemin, akrikor bir tezgah çalışması var burada. Üzerinde çok az bir numaralı, yani dediğimiz küçük simler var üzerinde çalış. Böyle bir çalışma yaptık. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Oldukça güzel bir çalışma oldu. Simler küçük küçük içerisinde görünüyor. Ee, biz ayrıca bunun içerisinde farklı bir çalışma uyguladık. Tezgahın e, yüzey kalitesini artırmak için, yani ısıya ve darbeye ve dayan e, çizilmelere karşı daha çok dayanıklılık sağlamak için içerisinde kuvars kullandık bunun. Yani tezgahımız bir anlamda yüzde kırk yüzde elli oranında kuvars kalitesine sahip diyebiliriz burada. E, bu tezgahımızın kalitesini yüzde elli yükseltmiş oldu. Ee, siz de projelerinizde böyle bir şey, böyle bir tezgah kullanmak isterseniz böyle bir renk ve böyle bir çalışma oldukça başarılı bir çalışma oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, baştan da söylediğim gibi kesinlikle e, oldukça güzel ve e, beğenilecek bir proje. Eyüp Bey'in evindeyiz. Baştan söylediğim gibi e, kendisi de burada. Fikirlerini sormak istiyoruz kendisine. Eyüp Bey buyurun şöyle. Sizi şu tarafa alayım ben. Buyurun. Tezgahınızı yaptık, şu an bitirdik. Montaj bitti. Fikirlerinizi alalım.
Gayet güzel oldu, gayet başarılı oldu.
Evet.
İstediğimiz gibi oldu. İçimize de sindi.
Evet.
Ee, aynı şekilde e, banyoya da devamını yaptık bunun.
Evet.
E, zaten sizinle bu üçüncü çalışmamız oldu. Gayet de memnunuz. E, Allah'ın izniyle de güle güle kullanacağız inşallah.
Evet, daha önceden de Eyüp Bey'in belirttiği gibi biz Eyüp Bey'in bir tane oğlan anası, e, İzmir'in oğlan anası, Menderes ilçesinin oğlan anası mahallesinde bir tezgahını yapmıştık. E, kendisinin orada bir yazlık tarzı, bahçe tarzı bir evi var. Daha sonra bu aynı binada bulunan farklı bir katta farklı bir tezgahını yapmıştık. Bu üçüncü tezgahını yapıyoruz şu anda. Kendisi bizden çok memnun kalmış. Bizi tercih ettiği için bu arada gerçekten kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum gerçekten. Ellerinize sağlık.
Kendisine hayırlısı olsun diliyoruz. Ee, görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Bir sonraki projemizde ve daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızdan ve projelerimizden haberdar olmak ve bizden bilgi almak ve bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olun. Tekrar görüşmek üzere.